Çok değerli öğrenci arkadaşlarım, öncelikle merhabalar diliyorum. Eskişehir Osmangazi Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü Ulaştırma Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Murat Karacasu. 2020-2021 güz dönemi için bazı açıklamalarda bulunacağım. Derslerimizin işleyişiyle ilgili olarak. Değerli arkadaşlarım, zorlu bir süreç içerisindeyiz. Tüm dünyayı sarmış olan bu Korona 19 pandemi sürecinde bizler de eğitim sistemimizde elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Bu güz dönemi içerisinde Ulaştırma Anabilim Dalı olarak Toprak İşleri ve Demiryolu, teknik resim derslerini, uzmanlık, yüksek lisans ve doktora da çeşitli derslerimiz olacak. Öğretim üyesi arkadaşlarımızla birlikte elimizden geldiğince bu süreçte sizlere yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Ulaştırma Anabilim Dalı'nda İnşaat Mühendisliği Bölümünün web sayfasını kontrol ederseniz Murat Karacasu, Şafak Bilgiç ve öğretim görevlisi doktor arkadaşımız Çağdaş Kara, asistanımız Berkan Akalın sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Bizim web sayfamıza girdiğimiz zaman hakkımızdaki gerekli bilgileri görmüş olacaksınız. Tabii ki başta da söylediğim gibi zorlu bir süreç içerisindeyiz. Bizler de isterdik ki öğrencilerimizle karşılıklı yüz yüze derslerimizi işleyelim. Fakat bu süreçte internet üzerinden derslerimizi yapmak zorundayız. Biz Osmangazi Üniversitesi olarak yöneticilerimizin sayesinde sizlere en iyi bir şekilde sistemleri üstte bulunan yöneticilerimiz bizlere sağladı. Bizler de bu verilen imkanlar ölçüsünde sizlere yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek isterim ki bizim Ulaştırma Anabilim Dalı olarak YouTube'da Murat Karacasu veyahut da ESOGÜ Ulaştırma Laboratuvarı diye girdiğiniz zaman gerek karayoluyla ilgili veyahut da demiryolunda kullanılan agrega deneyleri, bitüm deneyleri, karışım deneyleri, bunlarla ilgili videoları çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Biz bunları sisteme daha önceki yıllarda da koymuştuk zaten. Ve de bu web sayfamızı kontrol ederseniz orada örneğin bir deneyin standardı nedir? Nasıl yapılır? Bunlar görsel olarak tamamen karşınıza gelecektir. Ve de örneğin bir deneyde 5000 gramlık bir malzeme kullanılıyorsa orada tam orada deney yapılırken 5000 gram olduğu size bildirmektedir. Konu hakkında bilgi sahibi olmayan bir kişi bile çok rahatlıkla buradaki çektiğimiz videolardan o deneyi rahatlıkla öğrenebilecektir. Tabii ki bu değişik anabilim dalları içinde kullanılabilir. Biz bunları tüm ülkemiz için, önemli olan devletin var olmasıdır. Biz de bu devletimiz ve milletimiz için en iyisini yapmaktır. Biz sadece kendi üniversitemize has olarak bu videoları çekmedik zaten. Herhangi bir diğer üniversite öğrencilerine de engel de koymadık. İsteyen herkes bu videolara YouTube'dan istediği gibi ulaşabilirler. Murat Karacasu yazabilirsiniz. Teknik resim yazabilirsiniz. Agrega deneyleri yazabilirsiniz. ESO, özellikle ESOGÜ Ulaştırma Laboratuvarı yazıp da direkt sayfamızdan girebiliriz. Sizden ricamız bizim buraya abone olursanız bizleri çok sevindirirsiniz. Biz herhangi bir karşılık da beklemiyoruz zaten bu süreçte. İstediğiniz gibi bu videolarımızdan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanında toprak işleri ve demiryolu dersleri için de bizler elimizden geldiğince yüz yüze senkron olarak derslerimizi yapacağız. Ve de bunların PDF'lerini de zaten web sayfamıza yükledik. ESUZEM, Eskişehir Osmangazi Üniversitesi ESUZEM üzerinden sizler de girişinizi yaparak her bir öğrenci buradaki girişlerine göre istedikleri aldıkları derslere giriş yapabilecektir. Yalnız arkadaşlar lütfen dikkat edin. ESUZEM'den girdiğiniz zaman ders hakkındaki bilgi, dersteki kullanılan kaynaklar, dersin konuları, bunlarla ilgili 4-5 tane bir modül var. Bu 4-5 tane modülü onaylamadıktan sonra alt katmanlara inemezsiniz. Bu alt modüllere inebilmeniz için öncelikle bu ilk başlangıçtaki anketle ilgili kısım, ders amacı, onları bir görüp ondan sonra aşağılara inebilirsiniz. Çünkü bazı arkadaşlar eğer bu üstteki kısımlara girmezse alttaki modüllere ulaşamayacağı için sanki sisteme girememiş gibi kendisini başarısız hissedebilir. Tabii ki bizler imkanları öğrencilerimizin en büyük faydasına olacak şekilde kullanacağız. Bizim amacımız burada süreci geçiştirmek değil. Bu süreç içerisinde öğrenciye en fazla ne katabiliriz? Biz bunun derdindeyiz. Dediğim gibi örneğin teknik resim dersi için söylüyorum. Her bir çizimin PDF'lerini hem renkli hem de siyah beyaz olarak sistemimize yükledik. Her hafta yapmamız gerekli olan çizimleri çok rahatlıkla görebileceksiniz arkadaşlar. Bunları istediğiniz gibi indirebilirsiniz, çıktısını alabilirsiniz. İş sahtekarlığa kaldıysa işin açıkçası verdiğimiz çizimleri A3 boyutuna çıktısını alıp üzerine koyup direkt de çizebilirsiniz. Ama amaç bu olmamalı. Biz burada sizin en iyi şekilde mühendisliğe adımınızı atıp düzgün bir şekilde 4 senenin sonunda eğitiminizi almış olarak çıkmanızı sağlamaktır. Ve de arkadaşlar görüyorsunuz ki artık sizin de çabalarınız önemli. Bu pandemi sürecinde sadece hocanın çabası yetmiyor. Artık iş tamamıyla öğrencilerin üzerine de binmiş oluyor. Bizler size elimize geldiğince önder olacağız. Bazı ön bilgiler vereceğiz. Ama sizlerin de bunları çok iyi bir şekilde tekrar etmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Teknik resim dersinde bunun haricinde biz teker yüz yüze ders de yapacağız. Onların da canlı olarak karşılıklı bize istediğiniz soruları sorabiliriz. Yine ESOGÜ Ulaştırma Laboratuvarı kısmında girdiğiniz zaman bütün çizimlerin 14 haftalık bütün derslerin çizimleri tekrar orada ayrı bir şekilde videolarını hazırlanmış olarak bulabileceksiniz. Biz bu videoları dediğim gibi daha öncesinden hazırladık, sisteme yükledik. Bunlardan başka toprak işleri ve demiryolu dersleri için PDF'lerini hazırladık. Bu PDF'ler üzerinden konu anlatımını görebilirsiniz. Bizler konu anlatımını ayrıca anlatım kısmını, sözel kısmını da tekrar sisteme yükleyeceğiz. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Tabii ki toprak işleri ve demiryolu için istediğiniz şekilde kaynaklardan kullanabilirsiniz. Biz sistemde en azından tabii ülkemize bu İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki öğretim üyelerimiz olan Güngör Evren, Mehmet Bozkurt, İnal Selçuk gibi hocalarımızın hazırladığı çok güzel bir demiryolu kitabı var. Toprak İşleri ve Demiryolu. Bundan ilk aşamada bundan faydalanabilirsiniz. Ama yerli ve yabancı olarak istediğimiz kaynağı kullanabilirsiniz. Teknik resim dersi için bizim çizimlerimiz yeterlidir ama temel çizim kitaplarının mesela Milli Eğitim'in bile çok güzel kitaplar var. Onlardan da istediğiniz sürece faydalanabilirsiniz. Bunlar size kalmıştır. Bunun haricinde arkadaşlar yüksek lisans derslerimizde bizler karşılıklı senkron olarak derslerimizi anlatacağız. Tabii yüksek lisans ve doktora derslerinde öğrenci sayıları diğer lisans öğrencilerine göre çok daha az sayıda olduğu için onlarla karşılıklı eğitimde biraz daha üst seviyede noktalara ulaşabiliyor. Çünkü kişi sayısı azaldıkça bu seviye yükseliyor. Tabii ki doktora ve yüksek lisans derslerimizin bir de uzmanlık alan dersleri var ki bu öğrenci arkadaşlarımızın yaptığı bilimsel çalışmalarla ilgili tartışmaların olduğu, hangi yerlerde yanlışlıklar, hangi yerler tam doğrudur veyahut da eksik olan kısımların üzerine ne koyabiliriz şeklinde öğrenci arkadaşlarımızla tabii ki biz elimizden geldiğince bu derslerimize yardımcı olabileceğiz. Arkadaşlar örneğin teknik resim dersinde biraz devamlılık arz ettiği için derslerimiz normalde 45 dakika 45 dakika, örneğin 1,5 saatlik bir dersimiz varsa toplamda 2 saat, 2 ders saat olarak biz örgün öğretimde bunları 90 dakika blok olarak yapabiliyorduk. Çünkü bazı çizimlerimiz devamlılık arz etmesi gerekiyordu. Fakat bu pandemi sürecindeki güz döneminde tamamıyla derslerimizi ders başladıktan sonra örneğin 30 dakika 40 dakika şeklinde dersin saatler içerisinde yapacağız. O aradaki aramızı vereceğiz. Bu sırada sizler de ihtiyaçlarını karşılayabilirsiniz.
Bu şekilde derslerimizi sürdürmeye çalışacağız. Sizden istediğimiz lütfen ESUZEM'den. Biz bazen Zoom meetingleri ayarladık. Bu Zoom meetinglerine göre ESUZEM'in sayfasındaki modüllerde de ne şekilde gireceğiniz belirtmiştir. Biz o benim kendime ait olan ID adresine ben mutlaka sizin karşınızda olmaya çalışacağım. Birkaç dakikalık bir gecikme olabilir. Her insanda yaşanabilir bu. Ama mümkün olduğunca ders saatinde biz o vakitte o meeting salonunda olmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince arkadaşlar birkaç tane kamera kullanarak ara sıra bu şekilde masamın başında, ara sıra tahtanın başında olacağız. Ara sıra sizlerle ekran görüntülerimizi paylaşacağız. Bu şekilde süreci halletmeye çalışacağız. Arkadaşlar öncelikle şuna bir bilincine varmamız gerekiyor. Bu zorlu bir süreç ama tüm dünyanın sağladığı bir süreç. Fakat bizlerimiz de vatanımıza, milletimize, bayrağımıza bağlı insanlar olarak elimizden geldiğince bazı görevler üstlenmemiz gerekiyor. Bu pandemi sürecinde öğrencilerin yapacağı tek şey şu: anne babalarımız elimizden geldiğince bizlere günlük yaşantımızı sağlamak için onlar bizim için çalışıyor. Öğrenci arkadaşlarım da elinden geldiğince evinde bu derslerini internet üzerinden takip edip kendisini en güzel şekilde yetiştirmektir. Bizim de şu anda devletimiz bize nasıl yardımcı oluyorsa, imkanlarını seferber ediyorsa, bizim de devletimize karşı görev olarak bir tek yapacağımız şey var. O da çalışmak, çalışmak, çalışmaktır. Bizlerin web sayfamızda Ulaştırma Anabilim Dalı öğretim üyelerinin web sayfasına girdiğiniz zaman inşaat mühendisliği bölümünde oradaki mail adreslerimiz var. Eskişehir Osmangazi Üniversitesi bizim mail kutumuz muratkogu.edu.tr mail adresim var. Orada göreceksiniz. Ama okul bazen sizi spamlı görebiliyor. Mailinizi göremiyor. Ama muratkaracasu3@hotmail.com mail adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Belki de orada da bazı arkadaşların kulaklıklar olmuyor, kamerası çalışmıyor. Bu tür sorunlarla ilgili olarak eğer ki kafanıza takılan yine bir sorular olursa muratkaracasu3@hotmail.com adresinden çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bizler de elimizden geldiğince maille sizlere dönmeye çalışırız. Arkadaşlar ders yüklerimiz fazla. Biz de hala da size video kameraları, çekimler, sizler için nasıl uygulamalar yaptırabiliriz? Bunlarla ilgili olarak devamlı olarak çalışıyoruz. Bunların haricinde olan zamanlarda sizin bu maillerinize de elimizden geldiğinde dönmeye çalışacağız. Bu zorlu süreç hep birlikte kuvvetli bir şekilde birlikte çalışarak olacaktır arkadaşlar. Soru sormaktan hiçbir zaman çekinmeyin lütfen. Ben Eskişehir Osmangazi Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü Ulaştırma Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Murat Karacasu olarak sizlere 2020-2021 güz döneminde başarılar diliyorum arkadaşlar.
Lütfen çalışalım, çalışalım, çalışalım. Bizler sizin her zaman için arkanızdayız arkadaşlar. Şu anda bizim tek görevimiz çalışmaktır. Sizlere sağlıcakla kalın diyorum arkadaşlar. Ve de derslerinizde başarılar ve kolaylıklar diliyorum.